Ulan bak hele. Yiyeceğimiz çıktı. Ya buralar sulak bir alan olduğu için leyleklerin ve angut kuşlarının özellikle çok uğradığı bir yer, uğrak yer oldu artık. Birkaç senedir gözlemliyorum. Bayağı bir çeşitlilik var. Neredeyse kuş cenneti diyebilirim buraya. Ya tahminime göre bunlar henüz eş tutmamış leylekler. Çünkü uçuşları, hareketleri onu gösteriyor. Çünkü şu an tam leyleklerin yuva yapma zamanı. Bunlar burada aylak aylak geziyor. Muhtemelen gençler. Genelde hep genç sürülere rastlıyorum. Nisan ayları içerisinde genelde leylekleri çatılarda, direklerde görmeye alışkınız. Ben de ilk defa böyle bir şeye rast geldim, denk geldi. Bu kadar hepsinin bir arada olması garip bir durum. Değişik bir cins keşfettim şu an.